Arkadaşlar, ben SilaOyunda ve bugün sizinle ne çekiyoruz? Evet, maalesef Miyav benimle konuşamıyor. Biliyorsanız part ikide kalmıştık. Yani ikinci günde kalmıştık diye hatırlıyorsanız. Ve bunu size demiştim, part ikisi gelecek. Schawarma yiyoruz. Ve bakalım part birden sonra umarım daha kötü şeyler olmaz. Ve eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve burada e, sizin siz, siz yani oynam oynadığımızda daha kötü şeyler oldu ama mantar çıktığını gözüküyor. Biraz daha çıksın o zaman e, parayı biraz koyacağım. Ama parama bakın ne kadar çıkmış. Neyse. E, sonra şey yaparım diye düşünüyorum ve ödeyeyim mi şimdilik? Ödeyeyim mi? Biliyorsunuz evet, Miyav yanımda var. Part birden sonra Miyav. Onu ah canavar verdi, gördünüz mü? Neyse, hiç korkmadım. Zaten ben korkunç oyunları seviyorum. Dönerimiz bitti. Bu arada şey biliyorsanız e, hayır bunu değil, bunu değil. Şuradan. Ha. Bekle, dönerimizi önce bir alıyorum. Müşteriyi biraz bekleteceğim. Pardon müşteri. Biraz bekletmem lazım maalesef. Tamam. Ne oldu? İyi miydi? Kötü müydü? Kameralara bakmadık, pardon. Şu arkada hala bir insan var. Orada ne duruyor anlamıyorum ama galiba oyun böyle. Yani neyse, anlamadım. Müşteriye ben vereyim olur mu bu sefer? Ama bir şey ne olur üstüme gelmeyin, okey? Tek şu derim. Tamam. Bak kameraları iyi mi? Yok, normal değil. Kapat kapat. Kapat. Kapat kızım. Ha tamam. Ne yaptı? Ağzını açtı, gördünüz mü? Ben böyle oyunları seviyorum işte. <laughs> Adam hiç normal değildi yani. Ah! Kamerana baksana ne yapıyor? Ağzını açtı böyle. Gördün mü? Bu neydi? Ben de sandım bir anda döner ağzını falan açıyor. Ha. Ee, kameralara bakın. Şey içmiş gibi gözüküyor. İyi mi? Tamam, kötü. Bir şey veremedim ki adam. Bakayım. Bence de normal değil. Kapattık, iyi. Hiç iyi değildi. Ya niye herkes normal değil? Ödeyeyim mi? Biraz daha yukarı çıksın o zaman ödeyeceğim. Bilmiyorum, korkuyorum. Tipine bakın. Yani şimdi korkmuyorum da. Yine de Miyav korkuyor. Neyse, gitti mi? Gitti. Açtım, tamam. Yine müşteri. Buradaki kedi gitti biliyorsun değil mi? Normal mi?
Size normal olmadan vermem. Normal misiniz? Galiba değilsiniz. Neyse. Tamam, ne yapalım? Paramı gördünüz mü? Çok iyi oldu. Tamam. Alayım. Ben yapacaktım. Yapabilir miyim ben? Sağ ol. <laughs> Sen de şey dönere bak, ağzı bir şey oluyor mu? Ya da mantar büyüyor mu? Falan. Tamam. Hmm, sonra şu dönerimizi koyalım. Kızım çekilir misin? Sağ ol. Şimdi önce bir saralım. Sardım. Ve verdim. Tamam, gidin. Almancadan yazıyor. Bye bye. Em, kapat. Aa, gerizek. Aa, ne yaptın? Git kapat. Sana artık bir şey yok. Git, sana bir şey yok. Aa, yemeği attı yüzümüze. Buna vermeseydik bak. Buna vermeseydik bak. Şu andaki sinirlerim bozuldu. Hala schawarma burada arkadaşlar. Burada duruyor. Al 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 al. Alalım arkadaşlar. Alalım. Alalım. Bir daha böyle bir şey yaparsa bir daha böyle insanlara vermeyeyim. Resmen arkadaşlar şavarmaya gitti oraya attı. Bak adamdan zaten bir şey belliydi. Ne biliyor musun? Adam direkt şuraya yürüyor. İlk defa böyle bir insan gördüm. Direkt ortaya yürüyor ve sonra bir anda durdu ve zaten adam belliydi bir şey olduğunu. Yani tek ka- kamera bir şey getirmiyor. Adamın yüzünden belliydi arkadaşlar. Hmm, evet. Neyse. Şimdi devam yapıyoruz. Arkadan bir ses geldiyse arkadaşlar çok özür dilerim. Canavar daha büyümedi. Tamam. Çok iyi. Tamam. Yani mantar daha büyümedi. Biraz tipsiz. Ağzı niye yamuk? Yüzü niye yamuk? Galiba gözüsünü yemişler. Tamam. Döner de sakin. Yukarıda bir şey var mı? Canavar bir şey yok mu? Tamam. Yeni müşterimiz gelsin. Ne oluyor? Ne oluyor? Kapat bence de. Hayır, elektriğe bir şey olmadı. Ne oldu? Ha, gün bitti. Anladım. Tamam, gün bitti. Ben de diyorum ki ne oluyor? Tamam arkadaşlar, şimdi ikinci günümüzü bitirdik değil mi? Emin misin? Bakayım.
Tamam. Üçüncü gündeyiz ve bakalım üçüncü günde umarım iyi olur. Şimdi üçüncü gün kötü olmasın, ne olur ne olur. <laughs> Üçüncü gün kötü olmasın. Ama kiosumuz küçük değil mi arkadaşlar? Fark ettiniz değil mi? Kiosumuz çok küçük. Ben sandım o kadar küçük değil. Ben de sandım e, bir şey oldu yani. Ondan dışarı çıkıyoruz. Gün bitmiş. Bu arada arkadaşlar biliyorsanız saat iki olduğunda siyah bir araba giriyor. Direkt çıkmamız lazım ve tezgaha bakamayız. Bunu biliyor musunuz? E, part birde demişim. Şu an saat on bir. Tamam. Ne oluyor? Merhaba. Merhaba. Ne zaman büyüyeceksiniz? Hiçbir zaman biliyorum. Çünkü cana kızın göbeği açıktı. Üşümüyor musunuz? Yani pardon, üşümüyor. Sen bunu verebilirsin, al. Yap ver ya da bilmiyorum. Bakayım. Normal, tamam. Aslında kameralarda da normal değil. Bazen bir şey de oluyor ama yine de verelim. Bak sana güveniyoruz ya. Bu soğukta o kadar açık giyinir mi? Pardon da. Neyse, parayı ödeyin. Bence kapatak. Kapat. Bir şey söylemiyor. Kapatalım. Kameraya bakalım. Yani kameradan normal gözükmüyor da soğukta. Ne oluyor? Bir şey mi oldu? Aa, büyüdü büyüdü. Ödeyeyim mi? Evet, ödeyeyim mi? Evet, ödeyeyim diyorsun. Biraz daha büyüsün. Ödeyeyim mi? Bilmiyorum arkadaşlar, ödeyeyim mi bilmiyorum ama. Ah, elektrikler mi gidiyor geri? Yok bak bir kere biliyorsanız arkadaşlar. Im, neyse elektrikler umarım gitmez. Neyse, ödeyeyim mi? Nasıl ödeniyordu? Bekle. Bakıyorum. Ödeyelim. Vallahi o kadar ha. Tamam. Ödedim de. Neyi ödedim şimdilik? Belki yanlış bir şey mi ödedim? Belki şu muydu? Neydi? Ne ödeyecektik? Bu muydu? Galiba yanlış şeylere... Ee, kapat. Kapat. Kapat canım, kapat. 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 Ee, arkadaşlar galiba ben istemeden yanlış şeyler ödedim. Bu ne? Dev gibi. Tipe bak. Galiba arkadaşlar bu videoda mantarı ödeyemeyeceğiz çünkü bütün paramı harcadım. Ve e, umarım sonra şey yemeyiz. E, canavarı bizi öldürmez. Çünkü ben... Ne oldu? Elektrikler gitti değil mi?
Ya da cana- ne oldu? Canavar mı falan? Aa! Ay ödümü koparttın. Ben de sandım sen canavarsın gibi bir şey. Ha şuradan bir şey alıyorduk. Bekle, bekle, bekle. Evet şunu bas. Yani ben basayım. Şunu alayım. Çekilin. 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 Siz kiosa gidin. Ben şuraya yapıyorum. Hallettim. Tamam. Gel. Şuradan hemen şuraya bir kapatalım. Bir şey gelmeden gelin. Açalım kiosumuzu. Şu büyük canavardan sonra. Ama arkadaşlar ben istemeden bir şey yaptım. Bir şey ödedim eşyalara. Bilmiyorum yanlış bir şey yaptıysam yorumları yazın arkadaşlar. Çok özür dilerim yanlış bir şey yaptıysam. Neyse diğer müşterimiz geliyor da garip taraftan geliyor. Neyse. Umarım garip de değildir. Ee, kameraya bakabilirsin. Yani şimek gelmiyor da yine de bak. Evet buyurunuz gelin hızlı lütfen. Bak diğer müşteriler de gelecek daha. Bakayım tipine. Kötüymüş ama yine de. Tamam tamam vereceğim. Tamam. yüz elli euro veriyorsun. Tamam. Ya da T L mi bilmiyorum. Neyse. Bal alalım. Yapabilir miyim? Sal. Soda falan istemedi de. Şey sen şeye mantara bak ve şeye e, neydi dönere. Bir şey var mı? Miyav. Ama keşke konuşabilse. Yani konuşmak yasak ol. Yani konuşmak istemiyor videoda arkadaşlar biliyorsunuz. Umarım istemeden başka yanlış kişiye vermemişizdir. Tamam. Tamam. Biraz garip bir Almanca. Ah! Eee, tamam. Canavar çok çıkıyor. Ödeyeyim mi? Ödemeyeyim mi? Bilmiyorum. Ama eee, param yok galiba. Ama ne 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 ödüyorduk? Bunu mu ödüyorduk? Ödeyeyim. Ödedim mi? Galiba ben yanlış istemeden başka bir şey ödedim. Em, bu hava soğuk yani. Sıcak. Arkadaşlar ne yaptım? Başka bir şey ödüyorum ben. Anlamadım. Neye basıyorum ben bilmiyorum. Kötü kadın normal mi? Zaten gözüküyordu. Normal değildi tabii. Ha. Normal mi değil mi bilmiyorum ama.
Galiba bizim bugün ölüm günümüz. Aa, çıktı. Çıkıyor. Çıkıyor. Öldürecek bizi. Ee, hemen bir kişiyi çağıracağım. Bekleyin. O da Toprak. Çünkü bunlardan anlamıyorum. Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Geliyorum hemen. Bekleyin. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Hemen kapat kapıyı. Arkadaşlar birisini çağırdım da ben istemeden başka bir şey ödedim ve ne yapacağımı bilmiyorum. Öldüm. Bak ben istemeden başka bir şey ödedim. Ve sonra em, yani böyle senin gibi böyle canavarı ödemek istedim ya mantarı.
Ne? Ne? Kaç paradı?
Bilmiyordum işte, bastım bir şey, seni bastığım yerlere bastım ve ar- arkadaşlar istemeden bir şey bastım ama düzgün bir şey mi bastım bilmiyorum.
Tamam da yap. Ya e, sen giderken e, arkadaşın döner mi yaptı?
Evet.
Ya o zaman o anomaliydi.
Yok yani neyden?
Neden öldünüz?
Çünkü mantar çıktı çok ve parayı ödeyemedim. Başka bir şey bastım ve ne ödeyim?
Tamam da sen döner yaptın mı?
Hı hı. Hı hı.
Döner. A, peki şey yaptı mı? Adı neydi arkadaşı?
Hı hı.
O zaman birisi, hayır, birisi döner yaptığında o anomalisi o sıkıyor.
Arkadaşlar döner yapmadığımız için öldük.
Ya da anomali görmediğiniz için oldu. Ya da kapıyı açık bıraktığınız için.
Arkadaşlar Toprak geldi ve bizi anladı. Ve maalesef galiba e, dondu bir şey oldu gibi. Ama bir videonun sonuna geldik. Yani öldük. Bence gün iyiydi schawarma ama siyah kaldı. Toprağı çağırdım direkt bir şey yapmak için ama maalesef. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın ve şu anlık ne olduğunu bilmiyorum. Bozuldu telefon gibi bir şey ama bay bay.